kurbanlık hayvanın e, karaciğerini, dalağını yemekte bir mahsur var. Kanlı ya onlar. Kan yemekte haram. Allah Allah. Yermiş de itler çıktı ki Bugüne kadar Müslümanlar yedi geldi. Kitaplarda bunun yenmemesiyle alakalı herhangi bir hüküm yok. Nereden çıkarmışlar ki? Karaciğer de yenir, dalak da yenir. Ona karaciğer olursan efendim işte kan yenmezsin. E, Ette kanlı. O yıkanıyor. Ateşte pişiyor. Çiğ çiğ yemiyorsun ki. Değil mi? Balakta, karaciğerde, akciğerde kestiğin zaman kanlı. Ama bunları da aynı şekilde şey yapıyorsun. Pişiriyorsun. Hani çıkartıyorsun, parçalıyorsun, doğuruyorsun, yıkıyorsun, sonra da ateşe koyuyorsun. Ne kan kalıyor, ne bir şey kalıyor. <laughs> bunları anlatırken hep hatırım o geliyor falan. Gülmekten de kendimi alamıyorum. Adam böyle kravatlı falan oturmuş üç beş kişiye anlatıyor. Sigara diyor, karaciğerin diyor üstünü böyle zevk gibi kaplar diyor. Akciğer. Ya, özür dilerim karaciğer diyorum. Hepsi karaciğer sordu biz de oraya gittik artık. Akciğeri böyle zevk gibi kaplar. Dolayısıyla kusul olmaz. E şöyle de bakıyorsun. Hani kelli felli akıllı birisine benziyor. Kravatı takmış adam zannediyorsun falan. Akıllı ay yok. Ya birden aynı şekilde benim vites boş kaldı. <laughs> Sizi yanınızda mı söyleyeyim? <laughs> dedim bir dakika ya. Sen dedim gusülde iç organlarını bir kırılsın ya. <laughs> dedim bunu kimsenin yanında söyleme. Aynı şekilde e, hem senin e, dedim akılsızlığın, cahilliğin hem de dedim Müslümanlara leke sürdürtürürsün sen. Sen de bugün vekusul abdest alırken mideni, bağırsaklarını, akciğerini, karaciğerini neyse böyle bir fermuar var senin göğsünde, çekiyorsun bunları yıkıyor, yerine koyuyor, şey yapıyoruz Öyle mi yapıyorsun? Cık. Öyle deyince sustu kaldı. Kafada çalışmadığı için böyle ben ben baktı durdu. Yanındakiler de hala onun ağzına bakıyor. Ha. Hani böyle saça böyle tarak derler ya. Aynen öyle. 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 Tabi e şimdi e, Allah da lan, muhafaza buyursun şeyde Halid Tümerit radıyallahu aleyhi ve sellem'dir. Kardeşim Müslüman olmuştu da. medine Emine verir e de peygamber şimdi görüyorlar ki Halid akıllı birisi. Hala ne duruyor Mekke'de? Hemen mektup yazıma haber gönderiyor. Ya Resulullah Efendimiz senin için böyle söylüyor. Neyi bekliyorsun diye. Yani onlar, bunlar üç kişi. Halid bin Velid, Abdullah bin Revaha, Amr bin As radıyallahu anh'a. Üçü Mekke'nin fethinden önce Medine-i Münevvere'ye geldiler. Ve Peygamber'in dedi ki Mekke ciğer parelerini sizin avucuna attı. Bundan sonra Mekke'nin işi bitti. Buyurmuşlardı. İşte o zaman soruyorlar. Ya diyorlar Resulullah Efendimiz senin için akıllı dedi. Niye bekliyordun? Mübarek diyor biz işte babalarımıza, amcalarımıza bakıyorduk, Onlar put diyordu, bize put diyordu. Şimdi onlar aynı şekilde öyle bir çekilince Kureyş'in Mekke'nin yükü bizim omuzlarımıza bindi. Ya bir Muhammed'in eminim dediklerine bakıyor, bir de ne bakıyor o zaman anlayın, anladık ki dedikler hak öbür taraftaymış. Hatta şey demek, gelip ettim de Mekke'nin fethinde e, Ebu Süfyan radıyallahu anh Hazreti hanımı Hazreti Hint radıyallahu anh'a, Ebu Süfyan Peygamber Efendimiz'in Hazreti Hint de kayınvalidesi. Hanım e, <laughs> hanımı soruyor Ebu Süfyan'a. Ya diyor biz bu kadar şey miydik? <laughs> Orada bir söz söylüyor Ebu Süfyan radıyallahu anh. <laughs> Taptıklarımız bizden daha beterdi diyor. Yani böyle bir kullara gittik diyor. Neticesi bu olur. Başka bir türlü, başka bir başka şey olmaz diyor. Başka şey olmaz. İşte hatta orada Hazreti İndir radiyallahu anh Peygamber Mekke'ye girerken e, bunların tüyü niyeti yağma değil. E, o zaman işte Ebu Süfyan diyor ki o diyor duvarlara hitap etmiyor. Taşlara hitap etmiyor. Kalplere hitap ediyor diyor. O kalpleri fethetti. O kalpleri fethederek geliyor. Tabii gönülleri fel ediyor zaten. E bütün İslam halinden hepsi de talim hem de hayatlarına bakıyorsun, okuyorsun. Biz mesela Hüseyin İlmi Efendi'de rahmetullah aleyhi gördük. Sonra Enver abiler hani iç, e, içimizdeydi de onu söyledi, anlatırdı, naklederdi. E, orada gördük. Önce sevdirin. Peygamber Efendimiz hani biraz önce İbn-i Atı Hazretleri'nin bir sözünü naklettik. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki huy itibariyle bana benzemiyorsan yani havada uçsan bile kıymeti yok buyuruyor yani. Evet. E, dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların sıkıntılarını, ezalarını, cefalarını öyle katlandı ki ya netice itibariyle e, onlar da insan putu Baktılar, baktılar dediler ya bu. Evet bizim gibi insan ama melek gibi. ondan sonra hepsi Peygamber Efendimiz sevdi. Ondan sonra da ya malı, mülkü, evladı falan bırak canını ortaya koydu. Anam babam sana feda olsun dedi. Hepsi aynı şekilde canını ortaya koydu. Sevdi yani. Sevince oluyor bu iş. Sevmediği müddetçe. Şimdi çocuğa mesela e, Emel abiler de buyururlar. Sevdirin. E çocuğa bilgi yüklüyorsun. Hatta şey de ne Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi aleyh ne Emel abiler e, böyle bir şey bildirmediler. Mesela çocuklara eğitim olarak efendim ilmi alin şu sayfasını işte günde üç defa yazacaksın. Çocuk bir iki üç yazıyor falan daha aynı çekici şey yok. Sonra çocuk sıkılıyor falan ben oraya gitmeyeceğim diyor. Bilgi yükleyebilirsin. Çocuk kabiliyetlidir onu da alır. Hatta anlat deyince şaka de şaka anlatır. Ama sevmiyor Mustafa Bey. O çocuklarına baskılabilir, ne kız çocuğu ise örtünebilir. Kendi başına buyruk olur gider. Onun için önce sevgi, önce muhabbet. Ne yapıp yapıp, ne yapıp yapıp bunu şey yapacaksın. Allah para rahmet edesin. Yani şefaatların ailelesin Hüseyin İlim Efendi rahmetullahi aleyh yayınladığı kitaplardan. Mesela iki tanesi biz şevahi dünübüvet derse menakıb-i çağrı yarı Şevahit-i hakkında hocası Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri, Abdurrahman Cami Hazretleri için bu kitap aşkla yazmış buyuruyorlar. Ya muhabbette yazılan bir kitap tamam mı? Muhabbette yazılan bir kitap. Onu okuduğun zaman onu okuduğun zaman e, Peygamber aynı şekilde zamanla zamanla muhabbet ediyorsun. E, der, kabiliyetin varsa aşık oluyorsun. Merak i çihari güzin. Hazreti Tebbikir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Eshab-ı Kiram'dan bazıların hayatları anlatılıyor orada. Onlar menkıbe şeklinde anlatılıyor. Menkıbe şeklinde anlatıldığı için Şevahit Nübüvvet de öyle. Merak bir öyle. Sıkmaz adamın. Aa fazla uzun değilmiş. Okuyuvereyim, okuyuvereyim. Bir defa, iki defa okursun. Sonra bir bakarsın, bir muhabbet verir. Aa bunu da okuyun, bunu da okuyun, bunu da okuyun. Allah Allah dersin. Ve kendi kendine muhasebe etmeye başlarsın. Kendi kendine muhasebe etmeye başlıyorsun. Bunlar da insan. Et kemikten yaratılmış. E onlar bu hasıl olunca, onlar da bu hasıl olunca, evet ben Hazreti Ömer'in radıyallahu anh hazretleri gibi olamam. Hazreti Ömer gibi olamam. Hazreti Ali, Hazreti Osman gibi olamam. Rıdvanullah Teala aleyhi mecmain. Ama yollarında da olamaz mı? Hazreti de benzeyen tarafım olamaz mı? Çünkü birazcık benzeyen tarafım olsa yarın ahirette onların şefaatine kavuşma ümidim söz konusu. Bu halimle ben ne mahşerde mizanı geçebilirim ne sıratı geçebilirim. Ama ee, onlara birazcık benzersem onların şefaatiyle oralardan geçebilirim. Düşüncesi hakim olmaya başlıyor. Ondan sonra seni söylemene gerek yok oğluna kızına. O severek aşla gider namazını da kılar, tesettürüne de eder, kitabını da okur, eksiklerini öğrenir. Seni söylemene gerek yok onu. Yeter ki o noktaya kadar aynı şekilde sabırlı olman gerekiyor. Yoksa efendim işte biz şu kadar ilmihali otu yüz defa yazdırdık. Ee, ne oldu neticede yazdırdın da kalbine girdi mi değil. Annesinin basından çekindi, orada çekindi falan. Yani içinden de lanet okuyarak yazdı durdu mesela yani değil mi? Bir faydası olmadı. Maalesef. Bir faydası olmadı. Ee, şeyde de mesela Mustafa Bey Eshab-ı Efendilerimizi e, tabi'in gördü. O tabi'in de Eshab-ı Kerim'e aşık oldu. Üçüncü kuşak tebe-i tabi'in onlar da tabi'ini gördüler. Onlar da onlara aşık oldular. Sonra gelen din büyüklerine bakıyorsun işte hocası, hocası, ya en yakını bize Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, ağzını açıyor. Efendi Hazretleri derlerdi onlar, Efendi Hazretleri buyurdu. Diye. Oturuyor, Efendi Hazretleri şöyle otururdu. Bakıyor, Efendi Hazretleri şuraya nazar ederdi. Konuşuyor, Efendi Hazretleri bu konuda böyle buyuruyordu. Kendi kendi yok. Kendisi yok. Niye? Çünkü o sevgi, o muhabbetle Allah da ihsan ediyor hocasının allah Teala'nın yarattığı, dinini yaratmak için gönderdiği bir zat olduğunu yarattı. yakinen gördü ve tanıdı. Ondan sonra aklını aklına attı. Aklını aklına attı. Hani Emel abilerin anlattığı bir şey vardı. Konu konu yaşlı Kusura bakma. Estağfurullah. Mevlana Celaletun Yazıyetleri o zaman Selçuk dönemi. Devletin baş şehri Konya'da. Ya e Mustafa Bey şimdi hayatını okuyorsun. O dönemde orada Hristiyan cemaat var, Yahudi cemaat var, putperest cemaatler var. Ya o cemaatler, gayrimüslim cemaatler bile saygı gösteriyor. Selçuklu Sultanı ayağına kadar geliyor. Ve kendisi, kendisi müderris. Prof yani, ort prof. Dekan aynı zamanda. Böyle bir durumu söz konusu. İtibarı çok yüksek. Ama Şems Hazretlerine de bunu yetiştirmek üzere ilham ediliyor, yönlendiriyor, geliyor. Hatta ilk başta da onu küçümsüyor. Tabi Küçük tebzizi şey, Hazretleri'ni. Hani gördü, gördüğünde bir aklı der, derviş, yani, ama. güzel bir derviş ama diyor, ilimden nasibi yok. falan, de anlamaz. <laughs> anlamaz bu. Yani şimdi Tebzi Hazretleri de onu yetiştirmek de mükellef. Onu da mübarek mecbur açıp veriyor. Mecburen başka türlü olmuyor. Hatta bir onu medre şeyine okuluna gidiyor falan. Orada demiş bir şey soruyor falan. Sen anlamazsın bunu diyor. ne anacel Efendi. Çünkü ilim, ilimle <laughs> alakalı. Şey. alakalı. E, ondan sonra evine davet ediyor. Bunun babadan kalma el yazma kitapları içinde su olan havuzun kenarında güneşlensin diye açmışmış. Görür görmez onu şemsiye bir tebzi hepsini patır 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 havuza atıyor. He, o da mürekkep yazıldığı için havuza girdim bir ki. bir bakıyor. E, bak diyor zaten Elif'ten nasibi yoktu diyor. Bunlar diyor çok kıymetli kitaplardı falan filan. Ondan sonra bari gelin çıkartıyor kopkuru çıkartıyor kopkuru. Kop. Bu diyor nasıl bir şey? Bunu da diyor sen anlamazsın. İşte o zaman Mevlana ettim Hazretleri buyuruyor ki ha bu zat farklı bir zat. Aklıma attım hocama kavuştum buyuruyor. E, e, Hüseyin Efendi de Seyyid Abdülhakim Hazretlerine bakıyor. Hadi aklıma attım. Bu zat. Bu da çünkü çok yüksek. Tabi. der Tabii. Şimdi Eshab-ı Kiram da öyle. Baktılar. ha dediler. Bu İlk önce en zirvedeki Hazreti Bakir. Bu söylüyorsa doğru söylüyor. Akıl diyor ben bunu, bu zatı bulana kadardır. Bundan sonra diyor bana lazım değil o. Bu zat ben siyah görsem bile ona beyaz diyorsa o beyazdır. Benim gözümde aksatlık var, vardır. Öyle biliyor. Öyle inancın çok yükseldiler. E şimdi efendim bana göre, bana göre, bana göre hepsini berbat ediyor falan. E bakıyorsun şeyh geçirenler falan birbirlerine giriyorlar. E demek ki hiç alakası yok yani değil mi? Hepsi ben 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 deyip duruyor falan. Post post kavgası. Post kavgası falan. Allah Teala muhafaza buyursun ve böylelerin peşinde gitmekten de muhafaza eylesin inşallah Teala. Aracı e, yerden gelmiştik. Ha. Eee aracı yerden akciğere geçtik. Evet. Peki <laughs> akciğere gelir mi? ben o zaman öyle sorayım. <laughs> pek adet değildir mesela bizim oralarda. Evet adet, değildir. Ama. Bir caiz mi peki? Ama ben edilmemiş. Hı. Ama ben edilmemiş. Sağlık evet. açısından biraz sakıncaları varmış. Sana. Belki. Ya ona kalacak çok mesela sağlık açısından e, deniyor, e, deniyor ki yani sığır eti yemeyin. Kuzu eti yiyin. Kuzu eti yiyin. Hatta e, yani bu şeyleri, sindirim sistemlerini falan çok iyi tanıyan, mizah bilenler şey itibariyle şimdi doktorlar da söylüyor da kızartmadan sakının. Haşlanmış yiyin bunları diyor. Haşlanmış yiyin. E çünkü kızartma ama mesela dün haberlerde vardı işte tabak kızartması, bu kızartmalar içinde o kızartma neticesinde yağında elde ettiği bir madde üretiyor. O madde beyni bile sallıyormuş yani böyle, sarsabiliyormuş yani, beyni bile sarsabiliyormuş. Dolayısıyla yani yiyecekler içerisinde, mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam koyunun ön kolunu severdi buyuruyor. Peki efendim sığır eti yenmez mi? Yenir, yenir ama sinirimi zor bir etler deniyor. Hatta saatte bir gördüm mesela... İneğin sütü kaynatılmadan içmemeli buyuruyor. Çiğ çiğ içmemeli. İçmemeli çiğ çiğ içmemeli. Çünkü içerisinde veren mikrop bulunur. Ve her vücut yani e, e, sığırın kendisi üretiyor onu. Ona bir zararı olmuyor. Şey gibi yılan mesela püf diyor bir zehir püskürtüyor seni ayrılığında öldürüyor ama ona zararı yok. Ona bir şey olmuyor. Onun gibi. E, onun gibi. Yani o da aynı şekilde şey yapıyor. Dolayısıyla çiğ çiğ onu içmeyin. Bazı yiyecekler. Mesela efendim benim e, mirem çok gaz yapıyor falan. Ya e, doktora gidiyorsun. Doktor diyor ki harbide çiğ yemeyeceksin. Elmayı pişir de yiyin. <laughs> pişir de yiyin diyordu. <laughs> Kayısıyı pişir de yiyin. Kaşla. <laughs> Hoş, hoşafını yap diyor. Tabii hoşafını yap diyor. <laughs> Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz.